Cumhuriyet'in 101. yılın kutlamalarında burada hep beraber olmaktan büyük mutluluk duyuyor, onur duyuyoruz. Osmangazi Belediye'mizin Cumhuriyet değerlerimizi yaşatmak adına yapmış olduğu çalışmalara bizler de fotoğraf sergisiyle destek vermiş olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını huzurlarınızda saygı ve minnetle anıyor. Hepimizin Cumhuriyet Bayramımızı kutluyor. Nice nice bayramları hep beraber bu coşkuyla yaşayabilmek dileğiyle ülkemize ve dünyaya özgürlük, barış ve sevgi dolu yarınlar temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Hepinize hoş geldiniz diliyorum. Cumhuriyet'in 101. yıl dönümünü kutluyorum. Osmangazi Belediyesi olarak biz bu tören ve etkinlikleri 3 güne böldük. Sergi açılışı da bunun bir ana parçası. Emeği geçen tüm arkadaşlara, BUFOD yetkililerine, Kültür Müdürlüğü'ne ve diğer bütün ekiplere çok teşekkür ediyorum. En derin saygılarımı sunuyorum sizlere.
Tekrar dönebilirsin diye alıyor.